Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Geçenlerde bir dereceli maç yapmıştım. Şimdi o maçı izleyeceksiniz. Beraber bakalım nasıl oynamışım, ne yapmışım. Sanki oynuyormuş gibi sunacağım size yine o maçı. Bu maçta ne olmuşum ben? Trundle. Gördünüz mü? Trundle seçmişim arkadaşlar. Evet, şimdi Trundle'la ne yapmışım, ne etmişim birazdan göreceğiz. Şu an seçimleri yapıyoruz. Yasaklamayı yapıyorum. Darius'u yasakladım ve bakalım duruma göre karşı takım da bir yasaklamaları yapsın ve hemen maça geçelim.
Savaşa tahammülüm yok.
Evet, o da karşı takım da bunları yasakladı gördüğünüz üzere. Ve herkes şampiyonunu seçiyor. Maça geçiyoruz. Ben hazır verdim. Şimdi maç. Evet arkadaşlar, işte maç böyle. Karşı takımı gördünüz. Bizim takımı da gördünüz. İki takım böyle bir şekilde. Bakalım bu dereceli maçta nasıl oynayacağız? Ne olacak, ne bitecek? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, maça başladım. Şimdi benim hedefim buraya gitmek. Ve arkadaşa da diyorum ki sen de gel bana destek at. Yani burada tek başıma bırakma beni sevgili dostum Garen. Bakalım Garen gelecek mi? Bana destek atacak mı? Aha, bu kim lan? Kılıçlı biri var orada. Aa, yakaladık. Gel lan buraya. Garen'le beraber onu... Neyse, tırstı geri gitti. Şimdi buradan başlayıp daha kendimi şanslı hissediyorum buradan başladığım zaman arkadaşlar. Şuraya da göz koydum. Niye koydum? Niye koydum o gözü? Çünkü oradan biri gelirse onu görmek için. Tamam mı? Maça başlıyoruz. Birazdan 30 saniye içinde mücadele başlayacak. Bu arada bizim burada olduğumuzu o şey gördü, kılıçlı kadın. Neydi adı onun? Adını hatırlayamadım ama şu an durum böyle. Ortalarda şurada Morgana birinin peşinde. Fiora adını hatırladım. Fiora bizi gördü ama bir şey yapmadı. Evet, şimdi çıkacak canavar. Hemen bunu keselim. Oyuna başlayalım. Evet, bu gorili hızlıca sağ olsun Garen bana yeteri kadar destek verdi. Fiora, Fiorino gibi adı. Fiora yukarıda Garen'le savaşacak. Bakalım Garen Fiora'yı alabilecek mi? Ben ne yapacağım? Trundle'la ormanda biraz zor işim. Ormanda Trundle gerçekten zor ama uğraşacağız. Evet arkadaşlar, ejderhaya girdim. Ejderhayı alayım ki takımım güçlensin. Bu önemli. Oyun 1-1 şu arada, bu arada. Şimdi hızlıca bu ejderhanın işini halletmem lazım. Bu arkadaş da sağ olsun bana yardım ediyor.
Ejderha ölüyor. Heh, ejderhayı aldım. Tamam. Aha biri geliyor. Kurt adam geliyor. Onu keseriz. Yakaladım. Arkadaş onu durdu. Aha kaçtı. Flash çekti. Ben de çektim. Flash'a flashla. Senin flash'ına benim flash'ım oğlum. Kaçamazsın. Aha. Aldım onu. Katlettim. İlk kilimi aldım arkadaşlar. 2-1 öndeyiz. Şimdi bakalım ne olacak ilerleyen vakitte. Şunu da bir halledeyim. Heh. Görüş için etkili bir şey o. Evet. Buradaki kule duruyor. Böyle bir durum. Evet arkadaşlar, burada uğraşıyorum. Aha kurt adam benim şeyime dalmış. Vay uyanık. Acaba bu kurtu alabilir miyim? Bir deneyeyim bakalım. Kurt biraz daha güçlü galiba. Onun can doldurma olayı var ya. Ha arkadaşı geldi. Alıyordum aslında. Ha. Canını dolduruyor. Arkadaşı vurmasaydı alırdım ama belki alırdım yani. Ama arkadaşı geldiği için öldüm. Evet arkadaşlar, buradan aşağıya doğru gitmeyi planlıyorum. Aşağıda bir mücadele var. O mücadeleye... Ha şurada göz var. O mücadeleye katılıp belki aradan bir kendime bir kill çıkartabilirim. Evet, mücadele burada. İkiye tek yakalamışlar arkadaşımı. Lan bırakın lan arkadaşımı. Öldürdüler çocuğu ya. Şimdi onun canı, birinin canı az. Bakayım ne olacak? Keser miyim? Şuradan önüne geçsem. Heh. Gel lan buraya. Arkadaşım da geldi. Evet, birini aldım mı? Alamadım mı? Önünü kestim, aldım. Çok güzel. Bunu da alırsam var ya çok güzel olur. Ah ulan, iyi kurtuldu ya. O arada zıplama şeyi olmasaydı belki onu da alırdım arkadaşlar ya. Neyse ya, 2 kilo olduk. 14-11. Dereceli oyun zor yani. Dereceli oyun gerçekten zor oluyor. Arkadaşlar 15-11 öndeyiz. Durum burada böyle. Şimdi Fiora ortaya gelmiş. Evet, şu an mücadele var. Ortada bir çetin bir mücadele. Ah kaçırdım onu. Onu alsaydım iyi olacaktı. Evet, buradaki yaratıkları bir halledeyim. Şu kuşları. Burada şu var. Alamete gidiyorum. Alameti de bir alırsa. Aha aşağıda orada biri var. Gördüm lan seni. Kırmızı kırmızı. Heh, oraya girmiş uyanık. Gel lan buraya, kaçamazsın. Seni ben bir halledeyim. Sen gel buraya gel. Lan kaçmaya çalışıyor. Bak uyanığa bak ya. O gitti. Güzel. 3 kile çıktım. Şu gözü de bir halledeyim. Dereceli oyunda 3 kill iyi bir şey benim için. Avantaj. Şu alameti de bir alabilirsem. Aa burada bir mücadele var. Oo, 3 kişiler. Aradan kill çıkarır mıyım? Alır mıyım lan? Arkadaşımı bırak lan, çocuğu canı az. Ah kaçtı ya. Ulan aldı çocuğu. Ben bunu alır mıyım? Fiora. Arkamda da başkası var ama kaçıyor. Heh, yakalayacağım lan seni. Aa kulesine girdi ya.
Yakalasaydım onu var ya çok iyi olurdu ama olmadı. Şimdi o beni alacak. Alamaz. Kule var. Böyle bir mücadele işte. Böyle bir savaş. 19'a 13. Öndeyiz. Ama hiç belli olmaz bu oyun yani. Dereceli oyun bu. Evet. 3 kişiler kulenin dibinde bile saldırıyor adamlar ya. Ulan kuleyi de yıktınız be. Ay Allah. Bizim kule gitti. Canım da az. Gideyim canımı doldurayım. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, şimdi de biz saldırıyoruz. 4 kişi birden karşı takımın kulesine girdik. Bir asistim var. 3 tane de kilim var. Evet, şu anda buradan girersek oyunu bitiririz be. Belli mi olur? Dereceli oyun kısa sürecek. Dakika 20. Hadi bakalım. Biter mi? Bitmedi. Geri basıyoruz. Şimdi burada bir mücadele olacak. Arkadaşlarımla beraber bir şeyler yapabilirsem. Aha biri geldi. Bunu aldım. Alamadım. Asist oldu. Olsun. Gel lan buraya. Tehlikeli bir durum. Ah. Aha Daranza. Bunu alırım. Kaçtı. Flash çekti. Çekmeseydi onu alacaktım. İçeri girme lan. Yakaladım. Ah, yakalayamadım ya. Neyse. 4 asistim oldu bu arada arkadaşlar. Asist yağdırıyorum. Şunu alayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yakalayamıyorum. Bu benim hızım çok zayıf ya. Baksana adama dokunsam alacağım ama işte gücüm yetmiyor. Hızım yetmiyor. Bak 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 nasıl kaçıyor ya. Önünü de kesemedim ya. Ulan haybeye kurtuldu ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Aslında onu da keserdim. Biraz daha ustalaşmam lazım. Evet, şimdi devam edelim bakalım. Evet, bizim ülkemize girdiler. Eyvah, yıkıyorlar. Kaybediyoruz. Ne yapacağız? Yakaladım birini. İki kişi, birini aldım. Birini daha mı aldım? Neyse, birini aldım. Öbürü de asist oldu. 4 kill 6 asistle oynuyorum. Adamlar yıkıyordu lan. Ülkemize girdiler be. Ama iyi yırttık ha. Kaçıyor. Yakalayabilirsem onu alırım onu. Gel lan buraya. Yakalayamıyorum ki. Yine beceremedim önünü kesmeyi. Heh. Öldürürsün, ölürsün de. Aa, ben öldüm, o da öldü. Ama önce ben öldüğüm için ona yazdı. Ne yapalım? 7 asist oldu. Evet, arkadaşlarımla beraber içeri gireceğiz. Şimdi saldıracağız. Ya Herro ya Merro. Belki kazanırız lan. Yalnız bu karşı takım biraz zorlu bir rakip. Evet. Aha Daranza. Gel buraya. Alır mıyım? Alırım. Aldım. Alamamışım lan. Asist olmuş. Ama asist oldu. 9 asist. Sırf asist, öldüm yine ya. Kill aldım diye uğraşıyorum. Başkası çalıyor. <laughs> 10 asist oldu arkadaşlar. 4 kill 10 asistle oynuyorum. Evet. Ben ölüyüm. 10 asistim var ama bizimkiler yıkıyor zaten. Bu oyun böyle oldu. Benim asistlerim oldu. Onlar da oyunu yık bitirdi. Kazandık. Dereceli de puan aldık. Böyle bir maç oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.